Selamünaleyküm ağalar, ne ettiniz de? Aleykümselam, hoş geldin Hıdır. Hoş bulduk lan, ne ettiniz lan? Vallahi iyi Hıdır, sen nasılsın, sen ne ettin? Lan valla ben de iyiyim de. İşte işten geldim biliyor musun? Çok yorgunum lan böyle var ya. El işi valla çok zor oluyor lan. Lan valla nasıl yapacağız, ne edeceğiz bilmiyorum ki. Lan valla işler çok zor emmi. Emmoğlu valla çok zor lan. Hani lan emmim nerede? Lan emmiyi koydunuz geldiniz değil mi? Lan şuradan bir bilardoya gidelim değil mi? Gideceğiz lan gideceğiz lan, benim karı izin vermez lan. Lan valla vermez lan. Lan nereye gidiyorsun diyor, arkamdan baktım. Lan bir gün bakkala gidiyorsun. Dedin ki lan bakkala gidip geleceksin. Karı iki tane ekmek alıp geleceksin. Dedi ki lan valla dedi yalan söylüyorsun sen. Ben dedi seni bakkala gideceğinden inemiyorum. İnanmıyorum dedi. Lan karı, lan valla billahi dedim bakkala gidiyorum bak. Lan ben yalan söylemem biliyor musun? Ondan sonra efendim şimdi bakkala gidiyordum, bir baktım anam. Benim karı arkadan gölgesi göründü. Beni takip ediyor. Çaktırmadım, girdim bakkala. Dedim ki kasiyer hanım ba- bakar mısın? Karıma dedim ben çikolatalı ee, bir şeyler alacaksın. Çikolata alacaksın. Sen kadınsın bak anlarsın. Bana bir yardımcı ol. Karıma göçeceksin dedim. Bana şuradan bir paket yap dedim. Kapıdan bir girdi içeri. A benim kocacığım bak kocacığım lan sen ben sen beni mi düşünüyorsun lan dedi. Lan valla ben seni düşünmem mi lan? Gecem de sensin gündüzüm de sen. Bak görüyor musun senin için bakkala kadar geldim dedim. Karı şimdi tamam tamam. Bunun altında bir şey yatıyor. Lan yata. Ondan sonra efendim e, bunun ağzına bir şey yatıyor derken çıktı mı da çıkardım mı bu ağzımdaki baklavayı, dedim ki lan dedim bu arkadaşlarla bilardoya gideceksin lan. Tamam lan dedi, izin vereceksin ama dedi iki saat gidip geleceksin. Ondan sonra eve gittik. Çay içtim bir bardak. Çıktım. Arkadaşlarla gittim. Ondan sonra efendim bilardomuzu yaptık. Kahve, kahvemizi de içtik. Hesap geldi.
bin beş yüz doksan dokuz lira e, yetmiş beş kuruş. Hesap geldi lan masaya. Bakıyoruz böyle. Lan dedim elektrik faturasını üç ay toplasan valla bu kadar gelmez lan. Suyu toplasan lan gene gelmez lan. Do- doğalgaz şöyle dedim peteğin birini kıvırıp uç, açıyoruz lan o kadar gelmiyor lan, yarısı bile gelmiyor. O ne lan dedim, ne bu? Hesap mı lan bu? He dedi hesap beyefendi. Bir tane kadın koymuş daha kıvırcık saçları bir sağa bakıyor bir sola bakıyor. Kızıl mıdır kırmızı mıdır ben çözemedim. Aynaya baksa ayna çatlamaz. Cık, o kadar şey değil. Birine istesek olduğu yerde kaça bakmaz. Cık, lan dedim. Neyse ödeyin. Ödedim. Milletten para yok. Hep benden çıkıyor. Koyuyorum on. Lan diyorum biri koya belki şuradan yirmi. Koyuyorum yirmi lan. Emma kusura bakma bizde para yok. Lan ne işin vardı senin buraya geldin? Ne işin vardı bilardoya geldin? Sen kim? Bilardo kim lan? Lan karınla papaz ettirecekler beni. Şimdi gel de karıya laf anlat. Karı ne oldu bey? Lan valla bilardoya gittik arkadaşlarla. Ben gittim ya, ben ben beni davet ettiler. Davete icabet ettik. Misafire fatura kesilir bile. Biz gelen misafirlere gelin koyun şu masaya paraları da size tatlı çikolata baklava alıp gelem ikram eden mi diyoruz? Diyoruz. Lan olmaz lan, valla olmaz lan. Neyse efendim, çaldım kapıya, girdim içeriye. Yok lan kapıyı çalmadım. Ben her akşam işten gelirken çalardım da kapıyı çalmadım.